Herkese selamlar. Ben Mehdi, Matematik Köşesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sıfırdan matematik serinin dördüncü dersindeyiz. Geçen dersimizde biz çarpma işlemine giriş yaptık. Çarpma işleminin ilk bölümü çarpım tablosunu hep birlikte işledik. Birler, ikiler, üçler diye başlayıp onlar çarpım tablosu kadar nasıl kolay bir şekilde ezberlenir onu öğrendik arkadaşlar. Ve bugünkü bu dersimizde çarpma işleminin artık kuralları ve e, özelliklerine giriş yapacağız ve onları hep birlikte öğreneceğiz. Hazırsanız derse geçelim hemen. Evet, şimdi çarpma işlemine başlayacağız arkadaşlar. Çarpma işlemi ilk tanıtımı ben yapayım size. Aslında arkadaşlar çarpma işlemi basit bir toplama işlemidir ya da daha doğrusu hızlı bir toplama işlemidir. Nasıl ki biz geçen dersimizde ikiler çarpım tablosunda hani dedik ya hangi sayı iki ile çarpılıyorsa o sayıyı iki kere topluyoruz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde hangi, herhangi bir çarpım e, işleminde biz toplamaya çevirebiliriz onu ve o şekilde toplama şeklinden de çözebiliriz. Şimdi bakalım tahtaya. Dedik ki çarpma işlemi aslında toplama işlemidir. Ee, biz bunu göstermiştik geçen derslerimizde de. Örneğimiz var bir tane. O örneğimizi inceleyelim ve daha e, açıklayıcı bir şekilde anlayacağız e, durumu şimdi. iki kere dört aslında e, geçen dersimize baktığımızda ikiler çarpım tablosunu yaptığımızda bunun e, aslında dört artı dörde de eşit olduğunu e, görebilirsiniz arkadaşlar. Ama yine dediğim gibi dört tane ikiyi toplayıp da sonucu elde edebiliriz. iki tane dördü de toplayıp sonucu elde edebiliriz. Fark etmez. Ve e, şuraya baktığımızda çarpma işleminin toplama işleminin dönüşümünü şu şekilde görebiliriz arkadaşlar. Ve bunun sonucu da sekiz olduğunu basit bir şekilde göreceğiz. Şimdi bir dört tane örneğimiz var. Onlara da bakalım hemen. üç kere altı. Biz üçler e, çarpım tablosuna baktığımızda arkadaşlar e, üç tane altıyı toplarız dedik ve sonucu elde edebiliriz. Çünkü altı tane üçü yazmaktansa üç tane altıyı daha basit bir şekilde yazıp sonucu elde etmek daha mantıklı ve daha basittir. Dolayısıyla e, üç tane altıyı topladık biz de cevabımız on sekiz olduğunu gördük. Bir alttaki e, örneğe bakalım hemen. dokuz kere üç. Arkadaşlar geçen dersi eğer dikkatli bir şekilde dinlediyseniz biz dokuzların basit bir e, yöntemini size gösterdik. Aslında çok da eski bir yöntem. Parmaklarımızla nasıl e, dokuzlar çarpımını yaparız diye e, öğret öğretmiştik biz bunu. Şimdi dokuz kere üç e, çarpımı için üçüncü parmağımızı kapattık. Sağ tarafında iki tane on değerinde parmak kaldı. Dolayısıyla yirmi artı e, sol tarafında yedi tane parmak kaldı. Bir değerinde. Onlar da yedi dedik. yirmi artı yediden de cevabımız yirmi yedi olmuş oldu arkadaşlar.
Bir sonraki örneğimize bakalım. yedi kere yedi. Aslında biz e, geçen derste de yedi kere yedinin böyle köprü yöntemiyle biz nasıl yapılması gerektiğini anlattık size arkadaşlar. E, dedik ki yediye olan parmaklarımız, yani yüzük parmaklarını birbirine birleştirdiğimizde e, köprünün üstü sol elimizde ve sağ elimizde her birinde üç tane kalıyor ve üç kere üçten dokuz gelir dedik. Artı dedik. E, alt, köprünün altı e, sol elimizde de sağ elimizde de iki tane parmak geliyor. Her e, pardon toplam dört parmak oluyor. Her parmakta on değerinde dedik. Dolayısıyla kırk olmuş oluyor. dokuz artı kırktan da kırk dokuz e, cevabı gelmiş oluyor arkadaşlar. dört kere beşi aslında biz hem dördün e, yani dörtler çarpım tablosundan yararlanarak yapabiliriz hem de beşler çarpım tablosu. Basit yöntemi şu şekilde ki beş, on, on beş, yirmi diye sayıp cevabı yirmi olduğunu bulabiliriz. Olmadı ikiler çarpım tablosuna da yararlanarak mesela iki kere beşin on olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla dört çarpı beş onun iki katı olup yirmidir cevap. O şekilde de yapabiliriz. Şimdi çarpma işlemlerinin e, özelliklerine geçelim hemen. Evet, çarpma işlemi ile ilgili özelliklere geldik. İlk özelliğimiz değişme özelliğidir. Birazdan ben onun tanıtımını size yapacağım. Ama geçen derslerimizde fark etmişsinizdir. Ee, biz e, çarpım tablolarını yazılır, yazarken kırmızı olan e, şeyler vardı ve ben demiştim ki bunlar geçen tabloların tekrarıdır ve bir daha üstüne geçmeyelim ve e, yazma anlatmaya gerek yok. Aslında o oradaki şey e, burada değişme özelliğiyle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şu şekildeki, eğer ki ikiler çarpım tablosuna diyelim biz iki kere beşi on olduğunu biliyorsak beşler çarpım tablosu işlerken de beş kere ikinin on olduğunu biliyoruz. Yani iki ilk başta yazıldı ya da ikinci sırada yazıldı, hiçbir önemi yok. Cevap her iki türlü de ondur. Şimdi onun tanıtımını tahtada yapalım ve iki tane örneğimiz var. Onları anlayalım ve bir, bir sonraki özelliğe geçelim hemen. Şimdi değişme özelliği dedik. Eğer ki çarpma işleminde sayıların yerleri değişirse işlemin sonucu değişmez. Örnek vermişiz. O örnekleri yapalım ve e, durumu anlayalım. iki kere dört dedik ki iki kere dört aslında çarpma işlemi görmüştük. dört artı dörtten cevap sekiz gelir. Şimdi ilk e, örneğimizde iki birinci sırada yazılmıştı. Diğer örneğimizde iki e, çarpmanın ikinci sırasında yazıldı. Peki bu durumu e, bir fark eder mi? Yani sonuç farklı bir şey çıkar mı? Hayır arkadaşlar. Yine aynı şekilde dört kere ikide e, cevabımız yine sekizdir ve dedik ki ilk özelliğimiz çarpmada sayılar yer değiştirebiliyor ve bu sonucu hiçbir şekilde değiştirmez. Şimdi diğer bir özelliğimize geçelim. Evet, şimdi bir sonraki özelliğimize geldik. Bir sonraki özelliğimiz etkisiz elemandır. Etkisiz eleman, hatırlıyorsanız ben birler e, çarpım tablosunu işlerken demiştim, bu e, kavramı kullanmıştım ve demiştim ki bir sonraki bölümde ben bunu e, detaylı bir şekilde size anlatacağım.
Etkisiz eleman şu şekilde ki birler çarpım tablosunda herhangi bir sayı bir ile çarpılıyorsa biz dedik ki sonuç o sayıdır. Yani birin o sayının üzerinde hiçbir etkisi yok. Dolayısıyla çarpma işleminde bir her zaman etkisiz elemandır ve herhangi bir sayı bir ile çarpılıyorsa sonuç o sayı olur. Şimdi birkaç tane örneğimiz var, onlara bakalım. üç kere bir e, cevabımız üç oluyor. Çünkü dedik ki bir etkisiz elemandır. Yani herhangi bir sayı bir ile çarpıyorsa cevap o sonuçtur ve birin o sayı üzerinde etkisi yoktur. bir çarpı kırk iki. Yine dediğim gibi cevap kırk ikidir. birin hiçbir etkisi yok. Ee, iki bin yirmi üç çarpı bir. Yine e, tahmin ettiğiniz gibi ya da cevabı söylediğiniz gibi iki bin yirmi üç olur arkadaşlar cevap. Şimdi e, yine burada dediğim gibi bir çarpma işleminin etkisiz elemanıdır. E, ve bu şekilde ikinci özelliğimizi de bitirmiş olduk. Bir sonraki özelliğimize hemen geçelim. Evet, şu an geldik bir sonraki özelliğimize. Bir sonraki özelliğimizin ismi yutan eleman. Hocam yutan eleman nedir? Nasıl yapar, nasıl yaparız çarpma işleminde? Arkadaşlar sıfır sayısı çarpma işleminde yutan elemandır. Yani siz herhangi bir sayı sıfırla çarptığınızda sıfır o sayıyı yutar ve sonuç olarak yine sıfırı verir kendisi. Dolayısıyla siz istediğiniz bir sayı seçin ve sıfıra çarpın. Cevap sıfırdır. Çünkü sıfır o sayıyı yutuyor. Şimdi birkaç tane örneğimiz var tahtada. Onları yapalım. Evet, sıfır çarpı dokuz. sıfır dokuzu yutuyor ve sonuç olarak size sıfır veriyor. Herhangi bir sayı sıfıra çarptığınızda cevap sıfırdır zaten. Bunu e, öğrendiniz artık. yirmi üç çarpı sıfır. sıfır yuttu yirmi üçü, hemen hop sıfır cevap. altı yüz yirmi dört çarpı sıfır. sıfır yine dediğim gibi yuttu ve cevabımız yine sıfır. bir milyon çarpı sıfır. İstediğiniz kadar büyütün bu e, sayıları. Yine sonuç hiç fark etmez sıfır. Bütün bunları hepsini yutar ve cevabımız sıfırdır arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şimdi eğer ki iki ya da daha fazla basamaklı sayılar birbiriyle çarpılıyorsa bunu nasıl bir şekilde yapacağız onu öğreneceğiz. Şimdi hemen bakalım. İki ya da daha fazla sayıların çarpımı eldeli çarpma yöntemiyle yapılır. Eldeli çarpma yöntemi nedir? Şimdi örnekler üzerinde ben size anlatayım. yirmi üç çarpı altı örneğine baktığımızda altı kere üç, bunu aslında çarpım tablosunda biliyoruz. on sekiz, sekiz yazılır. Bir elde olarak arkadaşlar kenarda bekletilir. Çünkü birler basamağı yazılır, onlar basamağı bir sonraki e, çarpma işlemine ekleneceği üzere kenarda bekletilir. altı kere iki on iki artı bir buradaki eldemiz on üç olmuş oluyor. Cevabımız yüz otuz sekiz. Bir sonraki örneğimize bakalım hemen. on sekiz çarpı otuz dört. dört çarpı sekiz otuz iki. iki aynen yazılır. üç elde olarak kalır. dört çarpı bir dörttür artı üç yedi. Şimdi üçün çarpımını yapacak, yapacağımız için e, şurası bir artı gelir zaten.
E, şurasında bir boşluk bırakırız. Yani yedinin altından devam ederiz. E, şu şekilde yapıyoruz bunları. üç kere sekiz yirmi dört, dördü yazdık. iki e, elde, elde iki var. E, üç kere bir üç artı iki beş. Aslında şu beş yüz kırktır. Yani orası sıfır ya da boş bırakırsınız. E, fark etmez. yetmiş iki ile beş yüz kırkı toplarız ve sonucu elde edeceğiz. iki artı sıfır iki. yedi artı dört on bir. biri yazdık. biri elde olarak beşin üstüne geldi. beş artı bir daha altı. Cevabımız altı yüz on ikidir arkadaşlar. Şimdi bir sonraki örneğimize bakalım hemen. yüz seksen bir çarpı on iki. iki çarpı bir iki gelir. iki çarpı sekiz on altıdır. altıyı yazdık. biri elde olarak beklettik. iki çarpı bir ikidir. Artı bir üç. Ee, üç yüz altmış dört. Artı dedik. E, birin çarpımını yazacağımız için boşluk bırakırız. bir çarpı bir, bir altının al-, e, altına geldi, e, boşluk bıraktığımız için. bir çarpı sekiz sekiz ve bir çarpı birden yine bir gelir. E, dolayısıyla şurası iki artı sıfırdan iki, altı artı birden yedi, üç artı sekizden on bir, biri yazdık. bir yine elde var. bir artı birden de iki. Cevabımız iki bin yüz yetmiş ikidir arkadaşlar. Bu şekilde eğer ki iki ya da daha fazla e, basamaklı bir sayı olursa eldeli çarpma yöntemiyle e, çok kolay bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi sizlere bir pratik bilgiden e, bahsedeceğim. Hatırlarsanız geçen dersimizde onlar çarpma tablosunu yaparken biz dedik ki herhangi bir sayı onla çarpılıyorsa sayı aynen yazılır ve sonra bir sıfır eklenir. Yine o bilgi karşımızda arkadaşlar. E, şimdi eğer ki bir sayı dedik on, e, onla çarparsak bir sayı, sayıya, e, sayı aynen yazılır ve sonra bir sıfır eklenir. Peki sayı yüz ile çarparsak ne olur? Yine sayı aynen aynı şekilde yazılır ve sonra iki sıfır eklenir. Şimdi örneklerimize bakalım hemen. Evet, beş yüz kırk üç çarpı yüz. Dedik ki bir sayı eğer yüz ile çarpılıyorsa sayı aynen yazılır. Yani beş yüz kırk üç aynen yazılır. Sonra iki sıfır eklenir. Ee, bu şekilde cevabımız beş, e, elli dört bin üç yüz olmuş oluyor. altı yüz yirmi bir çarpı on, altı yüz yirmi bir aynen yazılır. Sonra bir sıfır eklenir. Şunu da söylememe gerek yok ama e, şö-, söyleyeyim. bin ile çarpılırsa ne olur? Sonra üç sıfır. on bin ile dört sıfır. Bu bu şekilde devam eder. Şimdi on sekiz çarpı altmış. Aslında biz burada altmışın altı kere on olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla on sekizi ilk, e, gelip altı ile çarparız. Hemen çarpalım.
altı kere sekiz kırk sekiz, sekizi yazdık. dört elde var. altı kere bir altı artı dört on olmuş oluyor. Cevabımız yüz sekiz. yüz sekizi yazdıktan şöyle şunu düzgün yazalım. yüz sekizi yazdıktan sonra bir sıfır ekleriz. Çünkü altı kere ondu. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şuradaki nokta aslında çarpma işlemi. Biz çarpma işlemini hem x işaretiyle hem noktayla gösteririz. O da kafanızı karıştırmasın. Evet, şimdi aynı işaretli ya da zıt işaretli sayıların çarpımı nasıl olur onu öğreneceğiz. Bunu sanırım birinci dersimizde toplama ve çıkarma işlemlerini anlatırken çarpma iş, e, işaretler çarpmasından bahsetmiştik. İşte iki tane pozitif ya da aynı işaretli sayılar her zaman pozitiftir. Zıt işaretli sayılar her zaman negatiftir gibisinden. Şimdi burada tekrar değineceğiz arkadaşlar. Tahtaya bakalım hemen. Aynı işaretli sayıların çarpımı. Pozitif çarpı pozitif her zaman pozitiftir. Negatif çarpı negatif de her zaman pozitif. Dedik ki aynı işaretli sayıların çarpımı olursa cevap her zaman pozitiftir. Şimdi örneklerimize bakalım. on üç çarpı on bir. Bu aslında biliyorsunuz iki tane iki basamaklı doğal sayının çarpımıdır. Onu da hemen şu şekilde şurada yazalım. on üç çarpı on bir. bir kere üç üçtür arkadaşlar. bir kere bir bir gelir. Artı dedik. Şuraya bir sıfır ekleriz. Yana kayarız. bir çarpı üç üçtür. bir çarpı bir yine bir gelir. Topladığımızda üç artı sıfırdan üç, üç artı birden dört ve bir artı sıfırdan da bir gelir. Ve cevabımızın yüz kırk üç olduğunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize bakalım hemen. Eksi üç çarpı eksi dokuz. Ee, eksilerin çarpımından pozitif geldiğini gördük. İşaretimizi yazdık. Dolayısıyla sonuç pozitiftir. üç çarpı dokuza e, biliyorsunuz artık bunu kendiniz de parmaklarınızla olsun, anlatım bilgilerle olsun hesaplayabilirsiniz. üç çarpı dokuza yirmi yedidir. Dolayısıyla cevabımız artı yirmi yedi olmuş oluyor. Şimdi eğer ki zıt işaretli sayıların çarpımı e, nasıl olur? E, yani ne yapmamız gerekiyor orada, ona bakalım hemen. Eğer ki zıt işaretli sayıların e, çarpımı varsa, yani pozitif çarpı negatif ya da negatif çarpı pozitif varsa sonuç daima negatiftir arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Eksi iki çarpı altı. Eksi iki negatif bir tam sayıdır. altı pozitif tam bir tam sayıdır. Dolayısıyla cevap negatiftir. altı kere ikiden de cevap on iki gelir ve cevabımız eksi on iki olduğunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Eksi dokuz çarpı yedi. Yine e, bir tane negatif tam sayı e, bir pozitif tam sayıyla çarpılmış. Cevap her zaman negatiftir dedik. E, dokuz çarpı yedi de yedinci parmağımızı kapattığımızda ve baktığımızda cevabın altmış üç olduğunu görüyoruz.
Ve sonuç eksi altmış üç olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, dersin sonuna geldik. Bugünkü dersimizde ilk çarpma işleminin tanıtımını yaptık. Dedik ki çarpma işlemi aslında bir toplama işlemidir. Ondan sonra çarpma işlemleriyle ilgili e, özellikleri anlattım ben size. İlk özelliğimiz değişme özelliğiydi arkadaşlar. Dedik ki sayılar eğer ki kendi aralarında yer değiştirip çarpılırsa sonuçta hiçbir değişiklik olmaz dedik. İkinci özelliğimiz etkisiz elemandır dedik. E, çarpma işleminde birin etkisiz eleman olduğunu gösterdik. Üçüncü özelliğimiz yutan elemandı. Çarpma işleminde sıfır sayısının yutan eleman olduğunu da gösterdik. Ondan sonra ikili ya da daha fazla basamaklı sayıların çarpımı nasıl olur? Eldeli çarpma yöntemi nedir? Onu anlattık. Ve e, ondan sonra on, yüz, bin gibi sayıların çarpımında ne yapmamız gerekiyor? Onu öğrendik. Ve en sonunda da aynı işaret ya da zıt işaretli olan iki sayının çarpımında neler yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onları öğrendik. Eğer ki abone değilseniz abone olmayı unutmayınız bir sonraki derslerimizi kaçırmamak için. Bir sonraki dersimizde çarpma işlemiyle ilgili çok güzel sorular çözeceğiz hep birlikte. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.